Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda maalesef ne Nitta çıktı, ne Mihail, Michael ne derseniz artık, ne o çıktı, ne Rafael çıktı. Salinas bile çıkmadı arkadaşlar. Club resmen DB'lerimizi yedi. Yapacak bir şey yok. Online maçlara devam ediyoruz. Ay sonunda 3 yıldıza düşmüştüm arkadaşlar. 2-3 maç oynayıp kazanınca yeniden 4 yıldıza çıktım. Platinum. Artık bu ay sonuna kadar hedef Superstar'a çıkmak. Şimdi online maç yapacağım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. 2 günlük verdiğim arada bile <laughs> özledim arkadaşlar. Hepinizi özledim. Evet, şimdi online maçlara başlıyoruz arkadaşlar. Rank maça girelim. Yalnız kritik bir yerdeyiz. Hani yenilirsem düşebilirim de veya kıl payı ucunda kalabilir. Bakalım. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Hemen şuradan bakayım. Forvet ortada Hyuga mı var? Diaz mı var? Diaz var, tamam. Aynı kadro devam arkadaşlar. Yani Michael da çıksaydı, Mihail işte neyse, Rafael de çıksaydı, Nitta da çıksaydı hepsi de işime yarardı ama maalesef çıkmadılar. Bir Salinas işime yaramazdı. O da elimde hiç yok. Dupe olmazdı en azından. Salinas'ım da olmuş olurdu fest olarak ama maalesef. SSR ticket'lardan 4 tane elimde hiç olmayan oyuncu geldi. O iyi oldu en azından. 4 tane SSR ticket var. 10 olunca onu da yine atarım. Destekleriniz, yorumlarınız benim için önemli. Teşekkürler destekleriniz için. 1133K 4 yıldız Platinum bir rakip geldi. Kaptanı Kluivert. O Nitta var, Santana var, Roberto var, Mihail var. Çok zor bir takım ya. Harbi zor bir takım ha. Yanlış bastım. Yanlış bastım. Sorry. Hello diyecektim.
来い、勝負だ。
Konnichiwa. Şimdi planlı programlı gitmek lazım. Kalede de Genzo'su mu vardı? Ne kadar program yapsam da boş gerçi.
ここは抜いてやるぞ。
Eminim bayağı Bondo Hidden'ı da zaten doldurmuş. Bond çok fazla bakın. Görüyorsunuz zaten.
勝負だ。ここで取り返す。
Şimdi bu bir fırsat. Şuraya Atabilirsek.
やっぱりパスにしよっと。
Benim birkaç bond hidden daha bulmam lazım ya artık. Yani Diaz 29 kavruyor. Tsubasa 31, bazen 32 kavruyor.
誰にも邪魔はさせねえ。
Önümüze alıp tekrar Diaz'a atalım. Ah!
一気に抜けてやる。
Hata yaptık ya. Urabe geldi ya. Her türlü engeller bunu. Insight Master var. Her türlü engeller.
このシ ュートをゴールにぶち込む。
Bu kötü oldu.
何これで勝負ありだ。決めさせないぜ。
Gerçekte olsa Urabe Diaz'ı durdurabilir mi ya? Mümkün mü? Mümkün mü abi Diaz'ı durdurabilmesi Urabe'nin?
守るぞ。行くぞ。
Haydi bakalım Roberto. Ne yapacaksın? Şut çekti.
よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。
C40'la tutar herhalde. Tutman lazım. Santana'ya giderse bu top sıkıntı. Ben abi şansa bırakmıyorum. Yumruk mumruk atar şimdi. Sakata geliriz ondan sonra. No way.
俺は必ずゴールを守る。
Evet. Radunga'da top. Radunga'dan yine <clears throat> Sano'ya.
ここで取り返す。
Sende bir şey yok zaten. Bir kez daha deneyeceğiz şuraya. Haydi bakalım.
やっぱりパスにしよっと。
Bu sefer eşleşeceğiz herhalde. Yok, eşleşmedik. Yakalarsın değil mi Diaz? Ha, yerden.
一気に抜けてやる。
Abi şunu yerden at ya. Of, önüme alamam. Oo, bir saniye beyler. Bir saniye.
勝負はここから、だぞ。
Bir saniye.
Tusu. Aa, olmaz ama ya. Niye yakalamadı? Abi nasıl yakalamazsın ya? İkinci fırsatı da harcadık.
一気に行くぞ。
Ben havadan tutsun diye üstüne attım direkt ya. Allah'tan blok yapmadı.
翼、美咲、これが勝利への俺からの来獣パスだ。
Ver kaç yapıp çekerim diye düşündü herhalde. Haydi. Bir ihtimal.
よし来い。
<laughs> Bir ihtimal. Neticede bu da güçlü bir şut. Ama yerden vursaydı işte good olduğu için biraz daha ekstra güçlü vuruyor.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Kurtardı.
でも俺はが大好きだ。
Sonra. Ama ben yani niye volelik gelmedi veya havadan yani direkt Tsubasa'ya attım. Yerde aldı topu ya. Abi Rainbow atıyor alamıyor ya. Radunga bir daha. Otopas kesmesi de var %50. O da çalışmadı.
ここで切り抜ける。
Allah Allah. Ne yapar bu? Bizi geçer mi? Pas mı atar Santana'ya? Pas da atabilir ha. Riske girdim. Ve yanıldım.
全力で抜き去ってやる。
Riske girdim, yanıldım.
守るぞ。
Offside'dasın umarım. Santana offside'dasın. Roberto offside'da değil. Yani bu sefer kayacağız ama bu sefer de şut çekebilir. Şimdi mi pas atacaksın yoksa? <clears throat> Abi Rainbow'lar boşa gidiyor ya. Rainbow'lar boşa gidiyor ya.
負けるもんか。
Roberto. Verkaçı yok. Pası var. Pasını atacak yer yok. Ya şut çekecek bu. Ya da çalıma gidecek. Hayda. Abi maç-up'ları bir bilemedik ya. Pas kesme yapsam alırdı bu Misaki ha.
俺が止める。勝負だ。
Al işte.
Şunlar offside mı? Offside gibi görünüyor. O yüzden ben kayma yapıyorum. Kritik atıyoruz, yine alamıyoruz. Çarptırıp aldık Allah'tan. İlk yarı 0-0 bitiyor arkadaşlar. Aslında rakibin benden çok daha güçlü oyuncuları var. Santana'sı var, yeni Nitta'sı var, Fest, Roberto'su var, Genzo Avcısı, Michael'ı var. Var da var yani. Haydi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı rakibimizde.
ここを通れると思うなよ。勝負だ。
50 dB birikirse yine atabilirim arkadaşlar. Bakacağız artık.
よし、このポイントだ。
Oho, Santana'ya kadar gitti.
俺が止める。一気に抜けてやる。
Her türlü geçer abi beni. Her türlü geçer. Golü yiyebiliriz bu atakta. Doğru tahmin etsem de geçebilir yani. Bravo Radunga, geçirmedin. Bravo. Ya abi bir pas atamıyorsunuz ya. Allah Allah.
受けて立ちます。よし来い。負けるもんか。勝負だ。
Ya bu da pas atacak. Ne yapacak? Şuna bak, hiç şey yok ya. Pas kesmeyi kullanamıyorum. Her türlü geçecek beni. Hep pas kesmeleri engellemiş. İkinci yarı fena bastırıyor rakip. Yani nasıl dayanacağım bilmiyorum. Yenilmek de istemiyorum ama işte bakalım. <laughs> Güçlü bayağı rakip. Vurdu. Fest'in şutunu eklemiş. Yeşil miydi bir de? Genzo'yu avlayabilir. Kale dibinden vurdu.
448. A punch'ı engellemiş Allah'tan. Genzo, ihtiyacımız var sana. Orada mısın?
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Gol mü?
今でもサッカーが大好きだ。
Adam ya, adam. Adamsın Genzo, adamsın. Adamsın. Misaki de şimdi.
行くぜ。行くぜ。ここで取り返す。勝負はここから、ここから。
Bakalım, bir riske girdik. Doğru tahmin.
俺はネズミの素早さだぜ。
Doğru tahmin.
やっぱりパスにしよっと。
Bu bir fırsat işte. Bu bir fırsat. Bu bir fırsat. Ama
誰にも邪魔はさせん。
Urabe her zamanki gibi bu fırsatı mahvetti. Pas versem de her türlü alacak gibi geliyor bana ya. Rainbow attı adam ya. Bize gel.
俺が蹴散らす。
Kojiro'da kale dibine gidip vursam Genzo'yu yakalama ihtimali yüksek. Ama başka da şansım yok. Tsubasa çok geride. Niye o kadar geride kaldıysan Tsu? Kale dibinden vurduk bakalım. Rainbow falan atsan bari bir ihtimal diyeceğim de. Ama enerjisi düşük değil. Enerjisi düşük olsa yüksek momentle vururduk. Son dakikalar. Bir RNG olur mu? Olsa ne güzel olur RNG.
よし来い。
Şaşırma yaparım gol olsa.
行くぜ。
Olmadı RNG.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Sonra.
今でも俺はサッカーが大好きだ。
Sakkada eski da.
Al onu. Ya Takashi sen niye zıplamıyorsun ya? Bizde.
勝負だ。
Ama pas kesmesi var. Geçebilir mi? Sanmıyorum ama. Başka da deneyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Mecbur. Öyle de alır bakın. Ya bu kötü oldu.
受けて立ちます。
Full power da bitti.
向けてやる。
Oradan vuracak. Oradan vurur şimdi ya. Ceza alanı dışı olması tek avantajımız. Yoksa Santana da full body stand. Genzo da. Bakalım. Renk üstünde bizde ama Santana'dan yiyebiliyor bazen. Enerjisi bitti ya. Ha, mecbur bunu yapacağız. Başka çaremiz yok.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカーが大好きだ。
Bravo Genzo.
ゴールを守る。
Uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar.
行くぞ。
Uzatmalara gidiyoruz.
突き進む。
Uzatmalardayız ama Genzo'nun stamina'da sıkıntı var. Devam etmeyi göze alabilecek miyim? Bakalım. Kaç stamina? 473, bir tane daha yapar. Benim full power doldurmam lazım arkadaşlar. Rakipte ileride kim vardı? Evet. Benim full power doldurmam lazım. Değiştirmiyorum. Çılgınlık belki biraz ama full power doldurursam iki kurtarış bile yapabilirim. Haydi bakalım.
後悔しないように全力を尽くすよ。
Oo. Abi rakipte gerçekten her oyuncu var ya. Bir DC Cults yok herhalde, onu göremedim.
勝負だ。俺が受けて立つ。
Yani seni şöyle geçeceğiz. Sonra Nitta gelecek. Nitta'ya gelmeden atmam lazım. Şuraya.
ここは抜いてやるぞ。ドリブル突破だ。
Allah'tan şeye gelmedi ha. Aoi keserdi yoksa.
ここで守るんだ。
Bunu buradan geçirebilmem lazım ya. Bir şans için. Haydi.
やっぱりここにしようか。
Haydi Tusu'ya gelsin bu top. Tusu'ya gelsin. Yerden gelsin. Yerden gelsin. Yerden gelsin.
勝負だ。
Of of. Otopas kesmesi var mıydı bunun ya? Vuracağım abi, mecbur. Yerden gelse çok güzel olacaktı ya.
うわー、ボールは永遠に俺の友達。オーバーヘッドキック。
Volelik gelseydi.
よし来い。
İkinci yarı rakip hücum edecek. Full power'ımın dolması lazım, yoksa sıkıntı.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せて。
Hadi RNG. <laughs> Olmaz abi. RNG olmaz.
サッカーが大好きだ。
No.
そんな。
Kaldı bizde. Bir şut daha gelir mi? Ya ama bunu yapma ya. Bunu yapma ya. Bunu yapma bana ya.
相手になってやるぜ。切り抜けてみせるぞ。
Ne yapacaksın? Çalım mı atacaksın? Her türlü geçeceksin zaten bizi.
一気に行くぞ。
Oo. Rakipte de full power. Sonla diyeyim bir tane.
そんな。
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。
Sansın ki full power'ım yok.
やっぱりサッカーは楽しいな。
<laughs> Full power'ım yok. Sonla. Sonla. X'e geldi, o güzel ses geldi. X'e.
負けるもんか。
Haydi bakalım.
切り抜けてみせるぞ。
Haydi bakalım. Ben bunu kapsam bile ne yapacağım ki? Kimle çıkacağım? Adam yok. Şuraya Diaz'a hemen atıp sonra Sano'ya. Evet, başka çare yok.
Hadi Tsubasa Misaki.
ここからだぞ。
Akai çalıma giderse seni durdurmanı bekliyorum. Pas atarsa da Tsubasa Misaki'nin Akai'yi de yapsaydım keşke pas kesmeye.
このポイントだ。
Kesin durdururdu 3'ü o zaman. Yapma be Tusu. Yapma Tusu ya. Ya nasıl durduramıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl ya?
俺が止める。
俺は誰にも止められないぜ。
Bu adam ne yapar şimdi? Yine çalıma gitti ya.
俺の大事な友達、お前には渡せない。これが天下の宝刀、サンターナターンだ。
Sonra. Bu sefer işimiz yaş. Of. Doğru tahmin edemedik ya.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンターナ。ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺た ちの合体技、フルメタルファントムだ。
Kale dibinden vurdu ya. Yani bunu zaten bu oyunda çıkarabilecek bir kaleci varsa o da sensin. Genzo. Statlar aynı. 503 momentle vurdu. Senin momentin 484. At bir rainbow be. Bir de sen at be. Bir de sen at. Sen at bir de. Yok.
行くぜ。
Yedik herhalde.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でもサッカーが大好きだ。
Kral ya, yemedi. <laughs> Yenilmeyeceğim diyeyim şurada. Tuttuk ya.
俺は絶対に負けない。
2 rainbow birden. Oldu mu şimdi yani? Arkadaşlar oldu mu yani? Bir Hyuga'yla falan belki bir atak yapardık. Son saniyede. Genzo'ya yine teşekkürlerimi iletiyorum ama rakip gerçekten inanılmaz zordu yani. Oyuncuları çok iyiydi. Berabere kalmak başarıydı bu takımla benim için. Bende de Mihail, Roberto, Santana, Nitta bunlar olsaydı farklı olurdu bence. Evet, ana menüye dönelim. Yerimizi azıcık da olsa biraz daha sağlamlaştırdık. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkürler. Hepinize buradan böyle kalp gönderiyorum arkadaşlar. Buradan. Yorumlarda da gönderirim tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.